Uricip diye bir yere geldik. Kore yemeği. Uricip demek bizim evimiz demek. Tteokbokki aldık. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bulgogi olabilir aslında ama emin değilim. Şu kimbap. Ee, bunu da bilmiyorum ne olduğunu. Bu iş şeyli istiridye herhalde.
Lemonade mi aldın?
Lemonade. Çok güzelmiş o da.
Ha.
Daha önce duymuştum Huber's Lemonade diye.
Tarantula tadına bakacağım.
Ee, tteokbokki. Şey, soslu şey.
Um,
Ooh. Crab cake. Şimdi Koreatown'da yemeğimizi yedik. Ne? Kakaboka. <laughs> Baya yani Türkiye'de olsalar <laughs> topa tutmuşlardı kakaboka. Ya ikisini aynı anda nasıl kullanabilmişler yani.
Abi o şaşırtıcı olan.
Evet.
Aynı konseptte iki yeni bir de ikisi.
Evet.
Hani.
<laughs> Bir yerin ismi Kakaboka'ydı.
Kesin pahalı gibi.
Kangsu. Korean and Japanese'miş. Bakalım. Demin yediğimiz yer böyle birazcık e, pound başına, kilo başına şey yapıyordu. Fiyat yazmadıklarına göre nope.
Fiyat yazmıyor. Adını yazdı mı?
Ama Zagat falan yani hoş değil. Zagat'tan bakabiliriz. Kangsu. Pahalı bir yere benziyor.
Kesin öyle.
Şimdi Jack's diye bir yere girdik. Bakayım.
doksan dokuz kuruşmuş şu.
Evet, doksan dokuz kuruş.
Bak. Spice chili.
Lindt mi o ne? Ay çok değişik.
Ginger. Maya Gold. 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 Gold.
Food Bowl. Üçüncü kata çıkalım. Keşke olsaymış. Çok zorlanıyorum. Çıkarken ayaklarım acıyor. Şimdi Herald Square diye bir yerdeyiz. Çevremizde Macy's, H and M var. e, Manhattan Mall var. Başka ne var? Şurada bir Victoria's Secret görüyorsunuz. Oradayız. E, H and M'in oturma yerlerinde oturuyoruz şu anda. <laughs> Yemek yedik zaten demin. E, Uricip'te. Pelincim de şurada oturuyor. <laughs> Dalmış bir yere bakıyor. Nereye bakıyorsa.
Nerede şey şey şey.
H and M.
Bak yap var arkada da.
Evet. Şurada Victoria's Secret. Ba- bayağı bolca trafik var gene. Macy's. Evet. Aman hepsi ucuz sanki gibi.
Ha?
Öyle hissettiriyor. Ucuz ya bunlar. Hani pazar gibi.
Şey boy nerede dizmişler gibi.
Evet. Macy's'in içinde bir ne bileyim değil, ne garip bir şey.
Bunu denim diye yapmışlar bence.
Yerler böyle. Yes. <laughs> Lucky. Çok güzel. Hayır, orayı diyorum. O desen çok güzel. Daha güzel olabilir miydi?
Bunlar ne böyle?
İşte food trucklar.
Güzelmiş. Nice. Ricky's Beauty Store gibi bir yere geldik. Binlerce şey var. İnanılmaz derecede büyük. <laughs> Gece New York böyle oluyor. Aa, çok güzel buraya. Ben dönmek istemiyorum. Şurayı beğendim ben. Slim. N Y Guard. Peki Times Square mi orada? Nere oraya?
Ee, galiba Times Square. <laughs> Falan.
Nere ora? Nere ora? Dokunmam lazım, gel.
Yerde bomba var Öykü, öleceğiz.
<laughs> Yok ya, o salak salak New York'ta öyle şeyler çıkıyor garip bir şekilde.
Bak bak, bu ne ama?
Times Square at night. Oo, kocaman bir Batman. Yerim ya.
H and M.
Batman hastası bir insan olarak arkam yani.
Ee, H and M'e bak. Tepesinde de H and M izi.
Üst kata kadar değil ya.
Tabii ki değil mağaza.
Ama H and M'in headquarter'ı olabilir şimdi.
Tabii ki mağaza o kadar büyük değil ama.
Yani şöyle bir H and M. Buralarda hep resim çekeceğiz. Şimdi Counter diye bir yere oturduk. The Counter diye. Orada özel kendi burgerimizi yaptık. Onu yiyeceğiz, onu bekliyoruz. Evet, hamburgerimiz böyle geldi. Love is on. Şöyle de gösterelim. N B C Entertainment. N B C Universal Comcast. Başka ne var? Knickerbocker. Love is on live now.
H and M'in galiba bir olay haline gel-, gelmiş masalara koymak.
Evet. Güzel bir şey. Gel bir oturalım bir tane.
İlerleyelim daha bir.
Saat ya.
Times Square'e doğru gideceğiz. Biri de yanımda. <laughs> Tabii ki yanımda. <laughs> Metrodayız. Bu da gündüz New York. <laughs> Times Square yani. Ben cinnamon roll aldım. Şu an yerimiz ne burası? İsmini bilmiyorum buranın. Şurada yazıyordu ama bir şey kafe. Ne kafe hiçbir fikrim yok. Ben cinnamon roll, Beril de vanilla cupcake aldı ama cupcake'in boyutu e, Türkiye'dekilerinden çok farklı. <laughs> Sokakta böyle boya yapıyorlar. Çok kilodu var. Spider-Man ve Hulk da var artık. Aramıza katıldılar. Sephora'da tazelendik. Şimdi Toys R Us'a giriyoruz. Hoops R Us. Aa, Ferris wheel var içeride. Gördün mü? Bak insanlar oturuyor. Scooby-Doo. Zürafalar falan. Hmm, bunlar çok güzelmiş. How much is it? Hmm, kırk dolar. The Name Collection. Aa, şunu çok güzelmiş şunlar. It's all about me.
Fairy Chuck.
Bu kötü Cinderella. <laughs>
Evet. Fairy Godmother. Hayır. Bak perisi onun.
Kötü ama.
Cinderella Wedding Day bak.
Peki güzel mi? Bu da pek güzel değil.
Bu da normal Cinderella galiba. Hepsinin hepsinde bir mean bir hali var.
Normal değil, dönüşmeden önce. Evet, kötüler.
Elsa da çok yapmış.
Geri sevdim canlar. <laughs> Oo, bunlar da güzelmiş Beril.
Kılıklarına bak.
Tüylü tüylü ama yumuşak bile yapmamışlar. Ne ayıp ya. Bakın tırnağıma şunu yaptırdım. I love New York.
Küçük petler. Oo, bu da çok tatlı. Ama hoşmuş ya, gene beğendim bak.
Bu fena değil, bu hoş ama bunun da düğün elbisesi çok korkunç.
Barbie korkunç. Pembe papyon takmış ama Barbie için her şey işte, ne yapsın. <laughs> Şuradaki Barbie güzelmiş. Eski Barbie'lerden.
Ha.
Şu da çirkin.
Pavyona
Bakayım hangisi pavyon? Pa pavyon Barbie var burada. Hangisi göremedim.
Ay pavyon var.
Pavyon Barbie.
Ya şimdi bak, özürlü heykeli Barbie var, sen ona bak.
Neredesin pavyon Barbie? Nerede?
Yani şimdi maşası olan Barbie var.
Oo, kendi maşası olan bir Barbie'miz var. Curly, wavy, straight yapabiliyoruz.
Sen buna gel.
Nasıl yapıyoruz? Sıcak mı? Special quick curl hair.
Büyük pilli falan.
Aa, pony var. Pony'yi de severdim ben.
Bak sözlük heykeli Barbie'yi çek.
Başka? Oo, çok güzel. Dur snap'e koyayım bunu.
Ama ya bu çok güzel.
Tam güzel giyinmiş olabilir ama tipi çirkin.
Sen de mor saçlı var.
Barbie'miz.
Bu da fena değil.
<laughs> Flash var. Flash Ken var burada.
Gel mor saçlı.
Aa, bir de Superman'imiz var. Clark Kent. Clark Kent hoş olmuş. Kime dedin?
Sana.
Ne dedin?
Şu mor saçı beğendim.
Saçının rengi güzelmiş. Deniz kızı. Ay cennet ha küçükler için. Yani ben bile sevdim. Barbie'yi severim. Çok tatlıymış. <laughs> Ama pembeleri de var. Görmemiştim. Çok seviyorum. Oo, sarısı marısı da var. Şunlar da güzelmiş.
Patlayan şeker var.
Pop Rocks.
Şey.
Sunset.
Bak oyunu var.
Hay Allah'ım. Değil mi? Doğru kişiyi söylüyorum.
Evet, Dwayne Johnson.
Buradan ismini bilmiyorum ama. Öbür tanıdık var ya. Hareket eden bir dinozorumuz var burada. Aa, Transformers mı bu? Şey neydi bu Transformers'daki ismi?
Şarya mı?
En asıl en baştaki Transformers.
Nesini öğrenmiş?
Bunun ismi, bunun ismi.
Ne bileyim ben.
Specialty mixler var. Ne?
E şurası sağda işte Specialty Mix. Kendin karıştırıyorsun galiba.
Aynen. Hayır, bir de özel karışım renklerine göre.
Hershey's'e gelelim. Bir M and M dükkanı var çünkü tam arkada. Şimdi Hershey's'e gireceğiz. Bunda da Crown. Güzelmiş. Çikolatadan yapmışlar şunu.
Şurup var.
Bu Stardust ne gibi? Bak sıra var, görüyor musun dışarısında?
Bence eski tip diner o.
Bak uzun bir sıra var.
Hayır, eski tip diner o.
Wow.
Bayağı ne var?
Arkaya şey sıra şeyi çekmişler.
Ne var?
Şu anda T J Maxx'teyiz. Bayağı bir şeyler bulduk. Ama çok yorgunuz. Çok yorulduk değil mi Beril'cim? Çok yorulduk. Oturuyoruz. Sepetimizi de şurada görebiliyorsunuz. Aynadan. <laughs> T J Maxx.
Gerçi artık şey
Bayağı bir şey aldım. Bayağı. <laughs> Şu anda C V S'teyiz. Art Market bölümündeyiz. Beauty bölümünü bitirdik. Cips almaya geldim. Ne alsam bilemiyorum.
Ben o Lay's'in wasabisini istiyorum oradan.
Buradaydık. Şimdi şurada Melissa's ne? Baked by Melissa diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. Şurada da bir food truck varmış. Ne o? Hangi truck o? By Melissa.
Oo, bunlar küçücük lan.
Croissantlar falan var.
Var. Starbucks'a gidip onu içelim abi.
Columbus Circle'dayız. Sephora varmış üst katta. Şurada Michael Kors.
Zaten yani olmayan yer var mı?
H and M, Hugo Boss. Böyle gördüğünüz gibi şuraya kadar gidiyor. Ve şunların hepsi birleşik. Şurası şöylece bütün binalar birleşik. Nereye ki anlayamadım valla.
Bale yazıyor. Bale tiyatro yazıyor bir şey.
Ha.
American Ballet Theater bilmem ne American. Evet. New York City Ballet.
David Cole Theater'mış.